Hepimizin de bildiği gibi çiçeklerimiz seralarda düzenli bir şekilde nem, su, ışık ve ısı ihtiyaçları sağlanarak üretilmektedir. Peki ev ortamında, yaşam alanlarımızda biz bu bitkilerimizin nem ihtiyacını nasıl sağlayabiliriz? Şöyle bir su tabancasıyla temiz, hijyenik, dinlendirilmiş ve oda sıcaklığındaki suyla en az haftada bir yapraklarını nemlendirerek bu ihtiyacını sağlamış olur. Yaz aylarında bu uygulamayı mutlaka haftada bir yapmamız gerekecek. Kış dönemlerinde dinlenme dönemleri olduğu için bu uygulama yaz aylarına göre biraz az yapılmalı. Bitkilerimizin sulanmasındaki dikkat edeceğimiz konular: sabahlar erken veyahut akşam serinliğinde vermemiz yeterli olacak. Çiçeklerimizin ışık ihtiyacını sağlamamız için de güney ve güneybatı pencereleri ve odaları kullanmamız gerekecek. Kesinlikle bitkilerimizi iç mekan süs bitkisi olduğundan dolayı güneş ışınlarından korumamız gerekir. Bu ne demek oluyor? Pencerelerimize çok yakın bitkilerimizi yerleştirmeyeceğiz. Bunu mümkün olduğunca düzenli bir şekilde sağlarsak bitkilerimizi sağlıklı bir şekilde geliştirmiş oluruz.
BAUHAUS, daha iyisi için.